Adamın kolları baksana değişti ya 2 ayda. 2 ay önce Quentin'le görüşünce benim favori bicep kombinasyonumu Quentin'e göstermiştim. Bir sorsanıza nasılmış?
Kanka inanılmaz güzel.
It changed a lot.
Çok çok güzel, net.
Aynı kombinasyonu size göstereceğiz. Siz de yapın ve yanın. İyice ısındıktan sonra yapabileceğiniz en ağır kiloyla maksimum tekrar alternate hammer curl yapıyorsunuz. Last two bro. Last one. Peşinden hiç dinlenmeden bu kilonun yarısını kadar alıyorsunuz. Yine maksimum tekrar yapıyorsunuz. Acı yok, acı yok. Handsome motherfucker, come on. Peşinden hiç dinlenmeden cable bar curl yapıyoruz. 10 saniye negatifle. Let's go bro.
Hadi bakalım.
10 saniye negatif. 1, 2, 3. Bu da maksimum tekrar. Peşinden yine hiç dinlenmeden 15 kilolarla hammer curl yapacağız. Hepsi maksimum tekrar olacak.
En son.
Damarlara bak adamdaki. Helal sana.
Her gün hazırım kanka.
Crazy bro. Durmak yok.
Her zaman problem yok, fark etmez.
Tam bir şerefsiz. Kol günlerinizde mutlaka bu üçlüyü ekleyin arkadaşlar. Bu kombinasyonu yapıyorsunuz ve bir set sayılıyor. Bir dakika dinleniyorsunuz. Toplamda 3 set yapıyorsunuz.